Sen benim kalbimdesin, özelimsin, yüzümdeki tebessüm, aldığım her nefes, canımdaki can, yüreğimdeki tutkum, sevdamın vazgeçilmezisin. Öyle bir yürek sevdim ki, yüreğim yüreğinde esir, tutuklu kaldı. Güzel yüreklim benim. Yaşamak için hayalini kurduğun yer neresi diye sorsalar, onun sol yanı derim. Sen benim için çok değerli ve çok özelsin ve sen aklımla kalbim arasında kaldığım en güzel çaresizliğimsin. Canımda cansın, yüreğimdeki sevdasın. Sevgi sensin, özlem sensin, kalbimdesin, seni seviyorum. Biliyor musun, sen bende cansın, dilimde duam, kalbimde olansın. Neyim var ki senden başka şu yalan dünyada? Vazgeçilmezimsin yar, ben seninle nefes alır, sende yaşarım. Bugünü yaşıyorsam, yarının seni bana getireceğine inandığım içindir. İyi ki varsın canımın içi, muhtacım senin sevgine, seni sevmeye ben doyamıyorum. Sen deli bir yağmursun ve ben o deli yağmura hasret kalmış bir avuç toprak.